Bak hele hepinize günaydın. Biz şimdi nereye gidiyor?
Biz şimdi İstanbul'un pazarı.
Heh. Heh.
Bugün Perşembe pazarımız var. İstanbul'dayız.
Evet.
Ha. Dün İzmir'deydik, geldik.
<laughs>
Şimdi pazara iniyor.
Bugün günlerden Perşembe.
Ta geldiğimde bir bluz aldım. Şunu değişik de gel.
Aynen. Ne?
Aa, bluz aldıydım ya onu da. Kolları darmış şöyle su almıyor.
Tam bir ay sonra değişmiyor mi?
Ne olayım? Yaşlıysa değişeyim. Gel onu mu giyeyim?
Allah Allah. Bu arada var ya bugün günlerden Ramazan'a yaklaşan son hafta.
Geçecek İzmir. He, gel.
Önümüzdeki günlerde oruç tutacak.
Ama şunların güzelliğine bunlar.
Evet, hava çok güzelmiş.
Dolmalık mı şunlar?
Hmm.
Hoş bulduk. Kolay gelsin. Bereketli olsun. Vallahi dolandık geldik işte sağ ol iyi.
Merhabalar, günaydın.
Gittik geldik. He. Geri gidiyor, geri geliyor hiç.
Yolumuzu aç ya, kaç yıl?
Sizler nasılsınız, iyi misiniz?
Hoş bulduk.
Maşallah tezgahları pıl pıl yanıyor şu an bak hele.
He?
Tezgahları pıl pıl yanıyor ya.
Öyle. Hava da güzel.
Hava da güzel, düzüm düzüm düzmüşler.
Hava çok güzel.
Ha ne yapıyorsunuz? Kolay gelsin lan. Maşallah maşallah sağlık.
Sevgilisiyle konuşuyor telefonda. Bu ne?
Ses gelecek la. Şunlar ta 7. ayın. 7. ayın sıcağında mısın mübarek? Şunlar nerede büyütüyor? Buna da çeri alak.
Boğazlıyan'ın pazarı ayrı. Buranın pazarı ayrı.
Buranın pazarı ayrı.
Normal.
Murat bay bay şunları bay bay.
Şunları bir selam ver anne.
Gelecek ya işte o yanına ya gelemiyor.
Ay şu kadını ben şeyde izliyorum. Çok sevimli.
<laughs> Sağ ol canım benim.
Hayırlı işler.
Teşekkür.
Ne güzel konuşuyor.
İyi, siz nasılsınız? O ne?
İyi selam var koydu alem.
Köyde aynı ya durumlar. Soğuk, kar, kış var. Var mıydı? Var var, olmaz mı?
Soğukta var mı Murat'ım? Soğuk soğuk.
Var ha soğuk ne ayaz.
Soğuk da var. Sen sana ne lazım onu söyle.
Para lazım Murat'ım, para var mı?
Bize de lazım. <laughs> Buyur, o ne?
Zeytinyağı.
Abi teşekkür ediyorum, hayırlı işler.
Allah sabah sabah. İşlerim var ya.
İnönü'de. İnönü mahallesinde.
Gel.
He, orada devam. Bak hele hepinize hayırlı işler.
Ha.
Hizmete devam. Alpkaya Caddesi.
Hepinize hayırlı satışlar.
Mopaş'ın arkasında, Mopaş'ın arkasında.
Gel.
Kendinize iyi bakın. <laughs>
Hadi gel lan gel gel.
Anne beni koyurmadılar.
Vallahi billahi bak özlediler iyi öyle.
Nörek seviyorlar abi.
Bir aydır yoktuk özlediler gel.
Özlediler.
He? Önce şunu daha gele gele daha şuralardan alak.
Hadi bak.
Hadi gel. Ala almaz olur mu?
Hemen bizi sıkıştırıyorlar. Bir şey al, bir şey al.
Alacak almaz olur mu?
Alacık. Önce bir kendi işimizi halledek.
Baba pancarlara bak tam bizim koy pancarları.
Ala, dayımın pancarlara bak. Çok güzel ya.
Ya pancarlar.
Hayırlı işler dayı.
Bereketli olsun hayırlı olur.
Dayımın tezgahının güzelliğine bak. Hep doğal.
He?
Oo, hayırlı işler.
İyi, sen nasılsın?
Ben alayım.
Arabaşını yedik yuttuk bitti. Ama arabaş canı çekmiş anne.
Ha bak. Kazandan şuraya koysak da iseller.
Ne yapsak?
Yapsak da kazandan şöyle. Kupeli azanlardan koysak da iseller.
<laughs>
<laughs> Ay gayrı. Eski gençlik geçti gitti. Bir kendimize
Bitti bitti. Hayırlı işler. Nasılsın?
beş kişilik zor yapıyor.
<laughs> Hayırlı işler.
Heh.
Oh, keyfin yerinde, öyle cigara içiyorum.
Şunun yeşilliği güzelmiş, gel.
Ne anne?
Hayırlı işler.
Hayırlı işler dayı.
Limoncumuz bu da, limoncumuz gel.
Sana bakmak istemiyorum ya.
Havuçlar.
Oo, kahvaltıya bak, kahvaltıya bak.
Maşallah bunlar.
Domates, biber, soğan, hıyar.
Bak çabanın işleri ha bunlar görüyor. Pazarda.
Sana ıspanak böreği yapıyor muyuz?
Yapacağım, alacağım. Dur hele.
Geçen hafta yedik ya ya.
Sen ıspanak böreği hiç yapmıyorsun. Bakalım.
Ay buraya iyi geldik daha.
Ispanak böreği yap ya.
Yapacağım ama kolumdan.
Teşekkür ediyorum. Ellerim dolu. Vallahi içemem.
Sağ olun, sağ olun.
Brokoli annemden babam yiyor. Ben yemiyorum. Hayırlı işler.
Dön daha alacak, dur daha iyi çıktık.
Aha aha, burada kim var?
Lahanacımız bu. Maşallah.
Hayırlı işler dayı.
Lan lahanaların güzelliğine maşallah.
Lahana nedir? 100 liraya.
100 lira.
Bedava. Vallahi bedava.
Vallahi bedava. Alak da yesek, son gittilik alak da yiyek.
Doğru diyor. Ne yapak?
Son gittilik alak da akşam bir bozak.
Al yerli, al yerli, al yerli, al yerli.
Gitmeden malacık.
Son gittilik bir alak da bozak da yiyek.
Tamam.
Ortadan kesek şöyle.
Anladım hadi.
Vallahi.
Hadi.
Al yerli, al yerli, al yerli.
Bak Ramazan geldi ya Recep, Ramazan geldi ya hurmalar çeşit.
Haydi mos, imos, imos. Yerli muz anamos.
Recep.
Satıyor ki banana muske.
Arat ki, arat siski o indriska triska tretyenyo.
Gel lan.
Oo, hayırlı işler ko.
Andreka.
Recep. Mantarlara.
Ana mantarların güzelliğine bak kız.
Şöyle istirip mantar alsak da kavursak. Dönüşte alayım gel 100 lira 100 lira alayım şuradan.
Vallahi çok güzel anne. Alacağım.
He? Şurada dönüşte alayım.
Hadi al.
Hani bu şurada. Şurada çık kazağımı alayım da değişik gel hele gel.
Dur önce sen kazak işini bir hallet bak.
He he gel.
He bak şurada doğal.
Orada doğal.
Bunların bu sefer tezgah biraz eksik. Kış ayında doğal bir şey kalmadı çünkü.
Ha bak şu zeytin güzel, şu zeytin güzel.
Hayırlı işler.
Şu zeytin nerenin zeytini şu?
Deneyeceğim. Hatay diyor ya.
Ha Hatay'ın.
Hmm.
Çok güzel zeytini. Çantayı getirmeyi unuttum.
Bak şu dayı da senin çantanı değiştirdi.
Ay, çantamı getirseydim yine değiştirdim.
Aha. Aha aha.
Benim çantalar satıldı mı ola?
Anne. Şunun patatesleri kötü çıktı diye söyle.
Köye götürdüm ya patatesleri, attım cırcık çıktı. Sobanın gözü de kavruk kavruk yemedi. Şurada havaslandım götürdüm. Gerçek diyorum ha.
Yalan mı söyleyecektik?
Sen o zoba bozuk o zaman.
He patates bozuklar ne çok mu pişirmişsin? Herhalde çok pişirmişsin.
Yozgat'ta
Senin patates güzel de çok pişmiş çok.
patatesi ayaz aldırdın soğukta.
Yok. Evin içinde Allah Allah.
Soğuk aldırdın diye patatese.
Bak hele bu da bize şey diyecek.
<laughs> Bak hele. Neyse ama yine de yedik. Arkandan da güzel şeyler söyledik.
Satıldı mı?
Haberin olsun.
Neyse kapat da sonra söyle.
Yok kapatma yok.
Yok, görüyorum ben söylüyorum.
Doğru mu?
<laughs> He.
Neyse onu söylüyor yani. Evet. Teşekkür ettim. Çok sağ olun.
Ha dönecek şimdi. Patates soğan ne alacak? Ha.
Şimdi daha dönüşte. Bir de ne iademiz var dur.
Ha.
Yukarıda alışveriş yapma.
Yok yok.
<laughs> Anne sana yukarıda alışveriş yapma diyor.
Ne? He he ötler gidiyor, bize bir şey almayacaklar. Ama soğan alacak. Kuru soğan.
Soğan ondan mı alacak?
He.
Tamam hadi.
Ama şey tezgahımı açmamış.
Ne?
Tezgah açmamış benim arkadaş açmamış mı?
Ama gelmemiş bak.
He he.
Ne yeni mi açıyorsun kız?
Ha, açmış mı ne şurada dur bak hele.
Annemin iade edeceği abi gelmemiş herhalde tezgah.
Dur lan dur gelmiştir dur. Ha şura herhalde.
Gelmiş mi?
He he. Gelmiş gelmiş gel.
Hadi bakalım. Her zaman bir iade var.
Ha bak şu.
Her zaman.
Ne yapayım? Olmadı ne olacak? Millet birine de versem o da giyemez. Kolları. Ha bak şura.
Şimdi tezgaha yaklaşıyor.
Hacı annem yilanden de var. Aha bak aynısını.
Anne şu yelekler de güzel ha.
Sonra onlardan alsam ne bir tane şunlar.
Al vallahi al.
Alayım bir de.
Teş teş giy.
He. Şuranın sahibi nerede acaba kele?
Gel de sen bak ürünlere. He?
Koyda giymeye kışlık.
Aynen ben beğendim anne sen.
Hadi.
Vallahi güzel, tamam bunu al. Ama ilik yok ama.
Yok yok da yoksa böyle değil. Ben de şöyle de yapacağım.
Tamam hadi be.
Bir elek düğme yapacağım.
Kaç liraya alıyor anne şimdi bunu?
Bu benim arkadaşım. Arkadaşım kaç liraya veriyor? 300. 300 he 350. Bak dediğinde de satmıyor.
<laughs>
Sen ben şimdi siftah diyeceğim.
Bak paraya elini dudağına vurdu.
Siftah. Bana diyecek ki siftah. Sen de bereket Allah'tan geliyor arkasını gelecek al. Bak. Aa, biliyorum tamam.
300'e mi alıyorsun anne?
Arkadaş 300'e.
İyi Allah bereket versin hadi.
Ben yine alacağım şeker mi? Geliyorum geliyorum alıyorum.
Da annem ne ördü? Değişimini yaptı le.
Bak şuralar şu Egelilerin toramanları bunlar böyle oluyor.
Neymiş?
Bunlar İzmir toramanı. Nerede İzmir'in, Ege'nin, Bursa. Ne o tarafların bak görüyor.
Al koydu giyersin.
Bizimkini yok, bizimki böyle değil. Bizimki daha aşağı, aşağıda.
Niye daha? Doğru diyor. Niye?
Bu kısa geliyor, biz sevmiyor bunlar. Biz böyle giyemiyoruz işte, kısa geliyor bize.
Annem ya şöyle altta şey olacak, torbalanacak.
Bizim torbamız ayrı.
Ne? Ondan değil mi kız?
He he bizimki ayrı.
Nasıl bildim?
Bizimki şal var, şal var.
Annemin alacağı ne?
Şu Şaban şu dede kaderde yok bakın. Şaban şu dede kaderde.
He lan dedim vallahi bak.
Her pazar, her pazar. Ne olacaksın yemeklisin daha diyorum yok.
<laughs>
Allah'ım. Gel şuradan soğan alak.
Şimdi hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Bak hele. İyi sen ne ördün?
Gel şuradan soğan alayım bir.
Lan koyduk lan. Vallahi anne dur bekle soğanı şöyle alak.
He he nasıl alacak hadi bak.
Heh.
Sen köyden ne getirdin bak?
Bak.
Ama git de getirecek bak ayrı bir şey uçağla gel uçağla gidiyor.
Pekmezle getirmiyorsun bana.
Pekmez mi? Yapmadık ki bu sefer köyde yaptık yedik ki.
Ne bileyim yani.
Yok ha ekmek al ha bu da istiyor. Bak, ona bir o başı durum getirsin.
<laughs>
Ben bayağı getirdim ha onda.
Vallahi ne getirdik? Pekmez. Bir getirsek de alırdık hiç şunları.
Komşulara, çoluğa, çocuğa.
Ay ha gördün. Bir tane şundan ver. Bir tane de marul ver. Yeşillik al bu.
Bak iyisinden bir ha.
He, yeşil soğanı var.
Ne?
İdeal ki yeşil soğan.
Yo hele bak.
Ama yok vallahi bilmem yer olmaz. Yok yok hiç sevmem ben öyle yok yok.
Hele.
Ne sütüm.
Ya bu soğan baksana süper soğan ya.
Yok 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 ideal ideal.
Anne nereden anlıyorsun iyi olmadığını?
Sütüm vallahi fışır fışır yok.
<laughs>
Bak deniz kafası.
Yok yok onu da almam onu da almam.
Bu da iyi değil.
Yok.
Maydanoz.
O da ideal.
Ya sen de ona iyi değil, o da iyi değil ya.
Neyse maydanoz alayım.
Aa.
Heh.
Çiçek bir mala iyi değil diyor.
Annem anlar. Annem koy kadını.
He vallahi billahi şu anda abla sana şu
Kendi yetiştirmiş. Anne şu soğanlardan mı hep su?
Bunlar sarımsak.
Ha onlar sarımsak mı?
He.
Ben de soğanı bilmiyorum, sarımsağı bilmiyorum ya.
Hı hı. Başka yok abi.
Kaç lira? Onları mısıkile götür.
Hesapla ya. Kaç?
100 olmaz mı?
100 olur.
120 abla sen ne yaptın ya?
100 olur ya.
Bunlar İstanbullar var ya.
Kar mı var ya?
Öyle mi? Yok mu ki?
Valla sen ne yaptın ya? Bizi batıracaksın anne ya.
Hala bak dediklerinden sapmazlar hiçbir.
Neyse hayırlı işler bak hele.
Hadi işin rast gelsin.
Şunu da bizim, şu değil mi bizim?
O var oldu yok bizim bir tane. Tamam.
Şu bizim değil mi?
O ne yok?
<laughs>
Sen ne oraya beni şaşırttın ya. Allah. Gel.
Kabağı ne güzel soymuş, paketlemiş bak hele.
Kabaklara bak. Şabana yapsak yer.
Hı?
Şabana yapsak yer diyorum.
Şimdi yapamak yapabilir alacak.
Yok canım. Kabak kaç lira şu şöylece 100 lira mı? Kaç lira? Böylece alayım getir bir tane de Şaban ağa yesin. Şu şöylece 50 lira mı? Ha bari.
Bak 50 100, aha şu 50 herhalde ne?
He? Şu.
Şu, ha hangi? 100'müş.
Ha güzel güzel. He? Hepsi de aynı mıydı bak hadi.
Elimiz ayağımız doldu ya.
Neyse canım Allah getir. Ha.
Hadi gidelim.
Şaban ağa şey yapacağım. De hep.
Şaban'a dün kabağı yedi. Bugün menüde kabak tatlısı var. Bak hele.
Şuradan iki tane ekmek alayım getir şöyle tazeden.
Ama şurada bizim koydaki elmadan mı bak hele. Koydaki elmanın aynısı ha.
Recep. İki tane alayım.
Pardon. Ekmek mi alıyorsun anne?
İki tane ekmek alayım. He.
Sivas koy ekmeği ha bu.
Çavdar ekmeğiniz yok le. Bak hele pişmişten ver ha şundan. Şundan pişmişten ver üstünden.
Kaç? İki tane mi alıyorsun anne?
He. Ben kendim yiyeceğim. Şaban yemiyor da. İki tane ver. Öteki de yanık mı ne? Neyse. Ha tamam iyi güzel. Şu alttan dedim. Kaç lira? Bir tanesi. Ona niye pahalandırdın? İkisi mi 30 lira? Ha iyi tamam. Ben de bir de pahalandırdınız diyorum. Allah Allah. Bir aydır gelmiyor mu? Hep ters anlıyorum lafı.
<laughs>
Adam 100 lira. 100 lira. Ne bir? Aman.
Daha evlenecek mi dur ba?
Kız. Kaç lira? Tamam mı? 100 lira bir de iyi oldu. Hadi. Evlene gel alak hemen getir onu mu koyacağım? Ben hediye vereyim.
Biz eve geldik alışverişten sonra. Ne örüyor? Annem hemen kabağı aldı.
Ne olacak?
Ne örüyor?
Kabağı ne olacak? Tencereme koydum. Ondan sonra yıkadım. Şimdi değil, gözünüzün önünde yıkayayım da koyun bir tane isterseniz. Şimdi teyzem yıkamadı demeyin. Şu avradın dedi.
<laughs>
Soğanı yıkadım yıkadım merak etmeyin diyorlar ya. Heh.
Annem yıkadı canım kabağı, tamam.
Şöyle bir su tuttum zaten kabak temiz biliyor.
Hı hı.
Bu şimdi şeker atacağım sulanacak ve süzdüm. Kabak çok güzel sapsarı.
Hadi bakalım şimdi de şekerini dök bakalım. Akşama kabak mı?
Şimdi şeker
Bu anne bu cam gibi olan kabak mı bu?
yok canım onu nasıl yapıyorlarsa ben bilemiyorum. Ben bunu ona pekmez katıyorlar, onu kaç saat kaynatıyorlar, kaç saat şey diyorlarsa.
Aha.
İri iri görmüyor bir tanesi avuç avuç çıkıyor ya yeter.
Sen bir ölçek mi atıyorsun buna?
Şu hangisi?
Şaban'a iyisin vallahi Şaban'a Tahinle beraber bir yer.
Bu ne yapacak?
Hı.
Bu bunda sulanacak. Heh. Bu şurada duracak. Biraz suyu çıksın. Altını kısacağım. Kısık ateşte suyu çekilince pişecek.
Hmm.
Ondan sonra servis.
Hadi bakalım servis.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Şunu da koydun getirdi ha şu salçayı. Bu arada biz ne örüyor?
O salça da köy salçası.
Hemen şuraya geleyim. Bak masamızı hazırladık. Yine biz bugün yemek yapıyoruz. Eğer akşama, bak akşama ya da bugün geçti de yarın akşama ne yapacağım diye düşünüyorsanız acele etmeyin. Biz bugün tarifini verecek. Yarın siz de yapabilirsiniz. Bak hele.
Hadi bakayım.
Evet biz bugün tepside ne yapıyor anne?
Tepside but. Ne butu?
Tepside but yapıyor. Hı.
Erpiliç bulutu. Butu.
Erpiliç butu.
Erpiliç butu.
Erpiliç butu but. Tamam.
Butu.
Hı.
Tepside but.
Aynen. Şimdi tek tek malzemelerimizi
Şimdi sen sarımsaklar soyacaksın. Ben de şunu soyacağım.
şunu soymayacağız mı?
He?
Bak tam sarımsaklar patates soymayacağım mı?
Patates. İyi, soğan. Hı, soyacağım.
Hadi soy.
Hadi ben soyayım.
Oturabilin istersen. Rahat rahat.
Patates soyayım. Önce domates soymasın.
Soyacağız.
Hı.
Yani nasıl olduğunu tek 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 <laughs> şey aşamalı bir şekilde size göstereceğiz.
Hı.
Bak.
Hadi bakayım bismillah. İnşallah patatesin içinden leke lüke çıkmaz. Bizi kandırıyor.
O da yeni mi?
Bıçak lekesi, şey lekesi. Yaz geliyor ya, çillenir, şey olur. Ama bu çillenmemiş. Herhalde bunu iyi saklamışlar. Soğukta yer altında.
He, soğuk hava depolarında neden saklıyorlar hele anne.
Ne oluyor ki şöyle şey etsene? Uzunlama şöyle şöyle. Bak ben şöylemesine soyuyorum.
Hı.
Heh, öyle daha kolay soyulur.
Şöyle.
Bıçak çirkin kötüymüş senin.
Yok tamam. <laughs> Elim hamlamış mı ne olmuş?
Benim şeyim neredeymiş lan?
Ne? Cam bir şey mi?
Ben poşet getireceğim aslında dur soymak için. Şey, adı şöyle çöpe. Yoksa bir tabak getireyim ona koyak dur.
Ha bu var ya, bunu niye koymuyor?
He ona koy.
Ha bunu da şey mi karıştıracaktın?
Koy şu an şimdi soğanı soyak. Heh.
Malzemeler çoğaldı.
Ben soğan soyayım, gözün soyma sen sarımsağı soy, ondan sonra domates soyayım.
Şunları da soyuyorum.
Evet, ben şeyleri yık.
Bunlar tüm tüm atacağım.
Şey, tüm tüm atacağım. Tüm tüm gelsin.
Elin işli olacak. Eline her iş yakışacak.
Bıçak tutmayı bileceğim. Ramazan geliyor, midelerimiz dinlenecek, bedenlerimiz dinlenecek, sağlık, sıhhat bulacak. Allah hayırlı uğurlu Ramazanlar olsun. Allah kimsenin Ya Rabbim ağzını tadını bozmasın, huzuruna, mutluluğuna, güler yüzünden, tatlı dilinden oruç tutmaya kısmet etsin Ya Rabbi.
Amin. Ne istiyorsun?
Şu soğanı da bir. Neyse soğan tatlı olur. Hemen antibiyotik.
Hı.
Soğanda da şey var, adı neyse antibiyotik diyorlar. Sarımsakta daha çok. Sarımsak tansiyonu düşürüyor.
Ulan soğanda da mı varmış antibiyotik ya?
Ya Allah.
Ne diyorsun kız? İlk defa duyuyorum.
Kat kat görünüyor. He. Ondan sonra belli başına diyor bir antibiyotik diyor.
Bunu kaynadın ağzınıza suyunu için diyor, bedeninizdeki hiç şey kalmaz diyor. Hı hı.
Allah Allah, daha ne duyacağız?
Hadi bismillah. Soyuyor sarımsakları sen. Onları bir sayayım bana da bir bakayım.
Sarımsakları doyuyorum. Soyuyorum. Ha sen de şu sarımsağı yarısını al.
Tüm tüm atak sarımsak iyi olur. Sarımsağın kilo 5 tane sarımsak var. 5 bas sarımsak kaç lira?
100 lira mıydı?
150 lira. İstanbul'un şeyine adı neyse. Şimdi pazarında para yetişmiyor, haberiniz olsun. <laughs> Gerçi Şaban adına beraber alıyorduk ya Boğazlıyan'da. Şaban ağa parayı veriyordu ya.
Annem bilmiyor da.
Ben hiç gitmiyordum kaç lira verse versin. Yoksa fiyatlar hep aynı.
Aynı ya aşağı yukarı.
Hı?
Yani bir pazarda bir kişinin hem buradan alıp da hem Yozgat'tan almasında en fazla 200-250 lira oynar yani.
<laughs> Sarımsağın şu başına annem şey yapardı. Yanına da bir 150'lik koydu, bir şeyler koydu, tuz koydu. Şöyle çocukların omuzuna dikerlerdi.
Senin hep aklına aldın bunları ya.
Omuzlarına dikerlerdi göz değmesin diye. Şimdi onlar kalktı çoluğa çocuğa göz değerdi.
Allah Allah.
Omuzlarında birer tane inneliğiyle göz boncuğu olurdu yanında.
Bu niye böyle oldu?
O da şeymiş. Yeşerecek gayrı, yaz geliyor, sarımsaklar çillenecek.
Hmm.
Kuru sarımsak bulamam gayrı.
Hmm.
Ne bak hep çilleniyor şunlar. Her şeyden bir yemek oluyor.
Tamam. Her şeyden bir yemek oluyor. Vallahi doğru diyor anne.
Evet, karma katma.
Hı?
Karma katma işte hepsini karıyorsun katıyorsun. Aynı güveç gibi yiyorsun tepside. Bazen tavuk, bazen et, bazen boş. Ne yapacak? Kendimize dikkat edecek. Kendimize dikkat etmezsek tansiyonumuz çıkıyor, şekerimiz yükseliyor. Ondan sonra az yiyecek, sağlıklı yaşayacak. Yoksa sevdiğimiz insanlar tansiyondan, şekerden, şeyden bak neler oluyor. Hadi ben şimdi bunu bir yıkayıp getireyim mi? Ondan sonra doğrayayım.
Yıka getir.
Daha mı soyuyorum?
Dur.
Hı. Hadi az olursa soyarız.
Hı hı.
Şimdi budumuz iri olduğu için patateslerimizi iri doğruyor. Hı.
İri mi doğrayacağım patatesleri?
Ha, şöyle doğruyor. Etli etli doğruyorum. Bayağı şey doğramıyorum da. Çok ince doğramıyorum da. Hı.
Şimdi sen patatesi niye böyle doğradın? Soğan niye böyle doğradın anne?
Hepsini patatesi de şey doğradım adı neyse. Dağılmasın diye.
Hı.
Şimdi ince ince yuvarlak yuvarlak doğrasam güzel olmaz. Butun altında pişecek. Butu da üstüne düzeceğim. Soğan da patatese uydurdum doğruyorum.
Hadi bak.
Ha.
Hı. Ay ay doğradım diyor.
Bunlar tepsi.
Her bir yaptığı işte bir şey var.
He he.
Nedirler?
Bak.
Açıklama var.
Ay ay doğramak şöyle doğrarsan ay ay olur. Şöyle doğrarsan düz olur.
Allah Allah.
Ha. Tabii. Ya şimdi ne yaptık?
Dur.
Ha, soğanımızı doğradık.
Onda dökeceksin değil mi? Hı. Onu da içine dökecek.
Ne yaptık şimdi?
Dök anne.
Onu da içini döküyorum. Heh. Tamam şimdi. Şimdi sarımsağımızı da atalım. İşte şeylerimizi de he.
Sarımsağını da tüm tüm atacaksın.
Tüm tüm atayım ne yapacağım.
Tüm tüm atacaksın da onu da aynı şekilde masanın üstüne koyuver at. <laughs> Onlar da niye ikiye bölüyor?
Şunlar küçük, bunlar büyük.
<laughs> Eşit olsun değil mi?
Eşit olsun diye. Tamam. Şimdi ne yapıyor? Domateslerimizi soyuyor. Biberlerimizi doğruyor.
Hı. Şimdi elimizden iş...
Evet.
Önce biberlerimi doğruyorum.
Biberlerimi de doğrayayım. Doğrayayım mı? Şey diyor.
Doğru canım, doğru.
Ha, şidinci diyorsun sen. Hı, biberlerimizi ne yapıyor?
Heh. Yeşil biberler, iki de kırmızı biber alayım. Şaban'ın acı biberini de getirdim ha.
Vallahi hadi.
Allah onun arasına koyak da Şaban'a iyisin.
Anne esas senin elinden de var ya pek güzel görünüyor. Dur bak.
Var mı başka yeşil biber? Tamam.
Yok. Kırmızı biber doğramıyorsun ne?
Doğrayacağım da onun aralarına şöyle düzsem mi ola şöyle?
Ya istersen düz fark etmez.
Süs yapak şöyle gösterişi.
Doğrama ya tamam. Tamam.
Şunlar doğrayayım.
Tamam. Şimdi sen o zaman mantarlı tavuk mu yapıyorsun?
Mantar yapayım mı? Doğru yapmayayım mı yoksa?
Yap yap.
İçine atayım şunun içine.
Değişik olur. Lan at he.
Değişik olsun.
Tüm tüm atacaksın tek tek mi?
Ha şöyle doğrayacağım ortadan.
Tamam tamam doğru ya.
Tamam.
Hı hı.
Tamam mı?
Hı hı.
Ha şimdi tamam.
Şimdi tavuğumuzu mu açıyorum?
Ha, şimdi tavuğumuzu açacağım. Biberlerimi de hazırlayayım.
Biberlerini de hazırla.
Ha. Biberlerimizi şeyin arasına koyacağım.
Neyin arasına?
Butların.
Hı?
Butların. Hı. Şöyle butların arasına şöyle şöyle düzeyim diyorum şöyle şöyle.
Güzel olur tamam.
He, iyi değil mi?
Evet.
Ha, ha. Ha, şunu da soyayım. Bu tabana acı biberini de koyacağım. Bunu belli edeceğim. Şöyle şöyle. Ha.
Hı hı. Tam o duracak.
Bunu şunları karacağım, katacağım, domates de şişireceğim aralarında.
Tamam.
Tamam hadi.
Şimdi ne örüyor? Şimdi domatesimizi soyuyor.
Hı. Bir tane daha doğrayayım.
Hı, o zaman bir tane daha doğra. Başka gerek yok la.
Hı.
Doğrayacak mı?
Dur şunu soyacağım.
5 mi olsun 4 mü?
Soy.
Sen bilin ben.
Yeter yeter, dört tane yeter.
Tamam.
Domatesin birini de diyorum şöyle ortasına çiçek yapayım şöyle koyayım.
Ne yapayım?
Ortasına sarımsaklardan koysaydım ne öyle. Olur muydu?
Sen bilin.
Neyse getir bakayım. Hı. Şimdi ne yapacağız? Bunu karacık katacak.
Hı hı. Baharatımızı şöyle dökek.
Hı.
Hı.
Tamam. Ha.
Salça.
Karıştırsan karıştır, o salça dökmeyeceğim.
Eline mi karıştıracağız?
He he.
Elim temiz ama yine de neyse sen karıştır elini.
He.
Hı. Salçamızı attık.
Bak şöyle ha. Karıştırayım ben.
Veya karıştır.
Da yağını dökeyim.
Gel gel ben dökeyim.
Al, al, al. Hı, dök.
Hı.
Hı, yeter.
Yeter mi? Hı.
Hı.
Hı. Çok güzel bir şekilde karıştırdı. Karıştırılan şimdi tavamız ne olacak? İyi izleyin bak.
Tavamızı şimdi düzenlemeye başlayacağız. Şimdi butumuzu açacağız.
Tavuğunu değil mi?
He he.
Hı hı.
Hı. Hı.
Hı.
Ben şimdi şuradan alacağım, şurada şey yapacağım. Şunu açacağım, koyacağım, tamam mı?
Tamam hadi.
Bak tavuğumuzun önce şu tarlarını alacağız.
Hı.
Hı. Hı. Ondan sonra ne yapıyor? Açıyor. Açma but yapak biz bunu.
Hı.
Sırtından kesiyor. Buralar çırpındığı için yere geliyor bura, ayaklarının sarılara.
Hı.
Butumuzu yıkadık.
Sen açıyorsun değil mi?
Hı, bunlar şöyle açıyorum.
Niye daha iyi bilsin değil mi?
Daha iyi pişsin diye canım. Kemiklerinin içinin kanı çıkıyor. Açmazsan.
Hmm.
Hı. Hı.
Teker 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 parçalıyor görüyor.
Her şeyi özen bezen yapıyor. Tamam. Şimdi ben ne yapacağım? Butların üstüne yine şunları koyacağım.
Hı. Ne yapıyorsun şimdi?
Bunu şöyle şu cıvıtacağım.
Kalk onu cıvıt ya, o bir şey değil.
Ne?
Cıvıt cıvıt o bir şey değil.
Hı.
Onlar cıvıtmada problem yok. Hı.
Hı. Zeytinyağı kullanıyor.
Hı.
Kalplerimiz tıkanmasın diye.
Şimdi
Şimdi şunu da şey edeceğim. Hı.
karıp katıyorsun değil mi şimdi?
Karıp katacağım şimdi.
Oh çok güzel oldu. 10 numara, eline sağlık.
Hı. Salçamız temiz tuzlu olduğu için tuzunu azalttık, tamam mı?
Hı. Hı hı.
Hı. Şimdi ne yapacağız? Tepsimize düzeceğiz bunu.
Şimdi tek tek tepsimize düzecek.
Hı.
Dur.
Biz 3 kişi olduğumuzdan bura bize yetiyor.
Yeter.
5 kişi 6 kişi olsak 2 paket yapacaktık. Hı. İyi görünüyor lan kıpkırmızı.
Çok güzel.
Hı. Hadi.
Evet, tepsimizi şimdi <laughs> gördüğünüz gibi diziyor. Bak şimdi annem bir de yaparken öyle aldım birisi de yapmıyor. Model ne de veriyor bak, şekil şukul veriyor bak.
Hı. Tabii canım bunlar pişecek, döndürecek.
Hı.
Heh. Şimdi ne yapıyor? Şu biberlerimiz aralarına yapışıyor diyor. Şaban ağa yesin diye.
Acı biberleri de aralarına katmayı unutmuyor bak.
Acı biberleri aralarına koyak da Şaban ağa yesin.
Zehir gibi.
Doyamıyor. Şunlar zehir gibi şunlar. <laughs>
Yani iki iki daha güzel de durdu oralarda ha.
Hı?
Çok güzel.
Şura mı?
Hı, tamam.
Hı.
Eline sağlık. Çok da güzel oldu.
Biber güzel oluyor. Heh. Şimdi ben ne yapacağım? Şuraya bir tane soğan getireceğim. Dur Recep. He?
Hı, getir.
Heh.
Hı.
Hı. Hı. Hadi bakayım. Bu da böyle pişsin.
Çek elini.
Yeter mi lan?
Çok güzel. Hı.
Getir. Üstüne şey yapsak mı orada?
Ne?
Hatta o zaman kağıt. Yoksa pişsin sürekli pişsin iyice.
Sen bilin.
Ben süreceğim.
Gel.
Getir kağıt. Fırında yakıyorum sanki çatır çatır. Sonra yakarken şey derim.
Hı. Çıbık.
<laughs> Çabuk ha. Çabuk ha.
Şurada çıbığı vardı onun.
Aman ha. Öte yan, öte yan dur. Ha. Bant olsa da batlasak. Dur bak onu sen yapamam anca ben yapayım.
Hadi onu sen yap. Lan onu cam kırar anne. Ha?
Ha.
Tamam.
Açtık mı? Tamam.
Tamam hadi bak.
Hadi bakayım.